ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد. باب ما جاء في حماية النبي صلى الله عليه وسلم حمى التوحيد وسده طرق الشرك. Diyor ki müellif rahimahullah, Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin tevhidin sınırlarını koruması, himaye etmesi ve şirke götüren bütün yolların önünü kesmesi. Biliyorsunuz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hayatı boyunca ve ondan önce gönderilmiş bütün peygamberler hayatı boyunca en önemli olan bir gayeye tebliğ etmişler. En önemli hedefe davet etmişler. O da yalnızca Allah'a ibadet edilmesi, ibadetin yalnızca Allah'a has kılınması ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını, siyerini okuyan insan, onun 23 senelik nübüvvet döneminde insanlara hep bu şekilde davette bulunduğunu görür. Sadece şirke giden yollar değil, Nebi Aleyhisselatü Vesselam günahlara giden yolları da ne yapmış? Seddedip tıkamıştır. İlim ehli diyor ki günahın boyutu, günahın büyüklüğü ne kadar büyük olursa ona giden yolun kapanması, seddi de bir o kadar güçlü oluyor, farklı metotlarla oluyor. Mesela şirk. Biliyoruz ki günahların en büyüğü. Ve Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın, Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin bakıyorsunuz bu şirke götüren yolları nasıl kapadığını görüyorsunuz. Yani mesela kabir ziyaretlerini yasaklaması bunun bir örneği. İslam'ın ilk döneminde Kadın ve erkek olsun bütün insanların kabirlere gitmesini Nebi Aleyhisselatü Vesselam ne yapıyor? Yasaklıyor. Kabirlere ziyaret. Niye? Çünkü buradan şirke giden bir ne yapılabilir? Kapı açılabilir. Yani öyle bir ilişki kuruluyor ki, öyle bir Nebi Aleyhisselatü Vesselam olayları öngörüyor ki oraya giden bir kişinin daha sonradan şirke açılacak bir kapıdan gireceğini tahmin ederek henüz akide, tevhid yerleşmediğinden dolayı onun önünü kesiyor. Yine Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın kabirlerin üzerine bina yapılmasını, kabirlerin üzerine kireçlenmesini, türbeler yapılmasını yasakladığını görüyoruz. Yine Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kabirlere doğru namaz kılmayı yasaklıyor. Aleykümselam. Kabrinin çokça gidilip gelinen, ziyaret edilen bir bayram yerine çevrilmesini ne yapıyor Aleyhisselatü Vesselam? Yasaklıyor. Yani henüz sahabe bu dini öğretmiş, tevhidi öğretmiş ama Aleyhisselatü Vesselam'ın sözüne bakıyorsunuz. Kabrimi ne yapmayın diyor? Bayram yerine çevirmeyin. La tec'alû kabri îdâ. Gidip gelinen, çokça ziyaret edilen bir yere çevirmeyin. Demek ki arkadaşlar günahın hacmine göre ona giden yolların da kilitlenmesi, kapanması ne oluyor? Bir o kadar geniş oluyor. Geniş koldan oluyor. Şirk günahların en kötüsü olduğu için Allah'ın affetmediği, sahibini cehenneme ebedi olarak attığı bir günah olduğu için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin de cühdünün, gayretinin bu konuda o yollara giden, o şirke giden yolları kapadığını ne yapıyoruz? Oraya sarf ettiğini görüyoruz. Ondan sonra kademe kademe diğer günahlar geliyor. Mesela zina günahını düşünün. O da Allah-u Teala'nın katında büyük günahlardan sayılan bir günah. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin de oraya giden yolları nasıl tıkadığını, nasıl kapattığını görüyorsunuz. Mesela bir kadının tek başına mahremsiz seyahat etmesini yasaklıyor, yolculuk yapmasını yasaklıyor. Bu ve buna benzer şeyler hep neden kaynaklanmakta? Oraya giden yolu kapamaktan, oraya giden yolu tıkamaktan kaynaklanmakta. İşte müellif rahimahullah bizlere Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın daha önceden bu kitapta fiili Bazı tavırlarını, sünnetlerini, hadislerini nakletmişti bize. Nebi Aleyhisselatü Vesselam'dan naklolunan sünnetleri nakletmişti. Burada da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sözlü olarak bir kimseden böyle biraz aşırıya giden bir söz duyduğunda hemen onun önünü tıkadığını, onun önünü kapattığını görüyoruz. Hiç taviz yok. Yani bugünkü maalesef tarikatlarda, bazı cemaatlerde gidilen guluvu, aşırılığı, haddi aşmayı gördüğünüz zaman Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin bu tedbiri ne kadar yerinde aldığını görüyorsunuz, anlıyorsunuz. Mesela üç mescitten başka hiçbir yere diyor ibadet niyetiyle ne yapılmaz? Gidilmez. Yani bırakın şeyleri, türbeleri, herhangi bir mescide ibadet niyetiyle, ibadet maksadıyla sevap umarak ne yapılmaz? Yolculuk edilmez, yolculuğa çıkılmaz. Siz varın düşünün, falanca türbeyi, falanca şehirdeki falanca türbeyi ziyarete giden insanlar. İnsanlar bugün İstanbul'dan kalkıyorlar, Kastamonu'ya gidiyorlar. Adıyaman'a gidiyorlar, falanca yere gidiyorlar. Orada ne yapmak için? Türbelerin etrafında dönüp tavaf etmek için. Bunu yapan insanlar var. Aramızda bunu yapmış olan, tövbe etmiş olan arkadaşlar var. Öyle değil mi? Hep neden kaynaklanıyor? Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın kapadığı, tıkadığı o yol ne yapılmak isteniyor? Açılmak isteniyor. Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın o almış olduğu tedbir, o hırs, ümmet içinde yaşatılmadığı için, o cemaatlerin liderleri, hocaları bunu ne yapmadığı için, öğrencilerine öğretmediği için, bakıyorsunuz ki belli bir süre sonra Nebi Aleyhisselatü Vesselam neyi yasakladıysa insanların o yasakladığı şeyleri yaptığını görüyorsunuz. Ve bu yasaklanan şey bir de şirk olursa siz varın düşünün. Bugün insanlar ayağa tökezlese medet ya şeyhim diyor. Yetiş ya şeyhim diyor. Aramızda bunlar. Bundan 300 sene, 500 sene önce yahut da 1000 sene önceki insanlardan bahsetmiyoruz arkadaşlar. Bugünün Türkiye'sinde, bugünün dünyasında yetiş ya Resulallah diyen, yetiş ya şeyhim diyen, kurtar Abdülkadir Geylani diyen insanlar var. Ve bunu apaçık bir şekilde söylüyorlar. İşte müellif rahimahullah bizlere burada Abdullah İbn-i Şahir radıyallahu anhu rivayet etmiş ettiği bir hadisi naklediyor. Diyor ki: "İntalaktu fi vafd Beni Amir ila Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem." Amir oğulları ile diyor Nebi Aleyhisselatü Vesselam'a Heyetler yılında ilim ehli diyor ki bu, hatırlarsanız geçen derste söylemiştik. Nebi Aleyhisselatü Vesselam'a hicretin 9. yılında birçok kabile, birçok heyet geliyor. Aleyhisselatü Vesselam'dan dini öğreniyorlar. Hatta bu yıla ne deniyor? Amel, hatırlayanınız var mı? Amel vufud. Heyet yılı. Heyetlerin gelip Nebi Aleyhisselatü Vesselam'dan dinlerini öğrendikleri yıl. فَقُلْنَا أَنْتَ سَيِّدُنَا. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gelip onu övmeye başlıyorlar. Ona sena etmeye başlıyorlar. Diyorlar ki ente seyyiduna. Sen bizim efendimiz. Nebi Aleyhisselatü Vesselam olayı anlıyor. Olayda haddi aşıldığının farkına varıyor. Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Es-seyyidullah. Seyyid kimdir? Allah'tır. Hemen onların bu söyledikleri sözleri ağızlarına tıkıyor. Diyor ki Es-seyyidu Allah. Yani seyyid, ilim ehli diyor ki Samed'in manasına yakın olan, hiçbir şeye ihtiyacı olmayan, her şeyin ona ihtiyacı olduğu, her şeyin üstünde demek. Hatırlarsınız daha önceki derslerde bu seyyid kelimesiyle alakalı bir açıklama yapmıştık. Yani ilim ehli diyor ki Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın rivayetlerde bizler biliyoruz ki kendisi hakkında ene seyyidu veledi beni Adem. Ben insanoğlunun seyyidiyim diyor, efendisiyim diyor. Bu ifadeyi kullanıyor Aleyhisselatü Vesselam. Hasan ve Hüseyin seyyida şebabi ehlil cennet. Cennet halkının seyyididir diyor. Onlar hakkında seyyid kelimesini kullanmıyor. Diyor ki ilim ehli, şayet bu seyyid ifadesi ile haddi aşmak, mübalağa, aşırı gitmek varsa burada onun önü tıkanır, kullanılmasına izin verilmez. Ama bundan maksat o karşıdaki kişiye hitap ise onun kadrinden fazla, makamından fazla, yerinden fazla başka bir yere oturtmamak ise bunun kullanılmasında bir sakınca, bir sıkıntı yoktur. Ama Nebi Aleyhisselatü Vesselam burada bir gulu, bir aşırılık gördüğü için diyor ki Es-Seyyidullah. Seyyid Allah'tır. Ve bu seyyid kelimesi arkadaşlar Arapçada elif lamlı olarak mutlak efendiliği, üstünlüğü ifade eden Es-Seyyid elif lamlı olarak yalnızca Allah hakkında kullanılır. Ama mesela diyebiliriz ki bu arkadaşımız doktorların seyyidi, efendisi. Yani doktorlara izafe ederek kullanmamızda bir sıkıntı yok. Ama elif lamlı mutlak olarak yani tamamen umuma işaret eden, bütün herkesin efendisi olarak, her şeyin üstünde olarak elif lamlı el yani es-seyyid olarak yalnızca Allah için kullanılır. Bir de bu arkadaşlar Bunu hak etmeyen insanlar için kullanılmaz bu ifade. Münafık olan veyahut da bunu hak etmeyen, insanları şirke davet eden insanlar için kullanılmaz. Bazıları bugün bahsederken diyor ki falanca efendi hazretleri. Yok, bunun hakkında da kullanılmaz bu efendi hazretleri. Efendi demek seyyid demek. Nebi Aleyhisselatü Vesselam diyor ki وَلَا تَقُولُوا لِلْمُنَافِقِ seyyid. Münafık olan kimseye, yani onu hak etmeyen kimseye ne yapmayın? Seyyid demeyin. Diyor ki Aleyhisselatü Vesselam hadisin devamında فَاِنَّكُمْ اِذَا قُلْتُمْ ذَٰلِكَ Şayet böyle söylerseniz, yani seyit olmayan, yani bunu hak etmeyen bir adama bunu söylerseniz fakat agdabtumullah. Allah'ı ne yaparsınız? Gadaplandırırsınız. Allah öfkelenir. Tamam. Ama bugün bakıyorsunuz ki adam yani ağzından bir laf bile çıkmıyor. Ağzından bir kelime duymadığımız, insanları kitaplarında ölülerden yardım istemeye davet eden, başını sıkıştığı zaman kabir ehlinden yardım isteyen diyen insanlara da bugün ne deniyor arkadaşlar? Seyyid deniyor, efendi deniyor. Bu insanlar hakkında bu ifadenin kullanılmasına değil, caiz değildir. Kulna, sahabeler diyor ki ve afdaluna fadlan, sen bizim en faziletlimizsin ey Allah'ın Resulü. Ve a'zamuna tavlen, şeref bakımından da en şereflimizsin. Fekale sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber aleyhisselatü vesselam diyor ki kulu bi kavlikum, tamam bu sözünüzü söyleyin. Ev ba'di kavlikum, ya da söylediklerinizin benzerini söyleyin. Ve la yestecriyennekumuş şeytan. Ama şeytan sizi ne yapmasın? Kandırmasın. Şeytan sizi yoldan çıkarmasın. Bakın Peygamber aleyhisselatü vesselamın huzurunda yaşanmış, önünde olmuş, meydana gelmiş bir olay. Bu hadis Ebu Davud rivayet ediyor. Sahih bir hadis. Ve Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın verdiği tepkiye bakın. Verdiği tepkiye bakın. Demiyor ya tamam evet bizler insanoğlunun efendisiyiz. Kıyamet günü insanlar haşrolununca ilk kabrinden çıkacak olan benim. Makamen mahmuda, hamdolunmuş o makama sahip olan benim. Bütün peygamberlerin şefaat edemeyeceği, cesaret edemeyeceği o gün benim şefaatim kabul olacak. Bu kadar da bir şeye, övgüye layık olalım biraz demiyor Aleyhisselatü Vesselam. Çünkü bu Allah'ın, yani kulluğun bir vazifesi. Nebi Aleyhisselatü Vesselam Allah-u Teala en yüce makamlarda, bakın Kur'an-ı Kerim'de hep Allah-u Teala onu ubudiyetle vasfediyor, kullukla vasfediyor. Çünkü insanlar haddi aşmasın, onun hakkında guluva gitmesin diye. Mesela diyor ki Tebârekellezî nezzelel furkâne alâ abdi.
Kuluna Furkan'ı, kitabı, hakla batılı ayıran kitabı indiren Allah Teala ne mübarektir. Ne diyor bak? Kuluna. Abd kelimesi de kullanılıyor. Abd kelimesi biz Türkler için de çok yabancı olan bir kelime değil. Değil mi? Abd kim için kullanılır? Yani normal güncel hayatta köleler için kullanılır. Habeşistan'dan, Afrika'dan, oradan buradan eskiden köleleştirilmiş, toplum içinde değeri olmayan insanlar için kullanılır güncel dilde. Değil mi? Yani eski literatürde de böyle. Ama özel manada bizler Allah Teala'nın neyiz? Herkes abdı, yani önünde duran, zilletle duran, elini göğsüne bağlayarak, boynunu bükerek, onun karşısında kıyama durup rükuya giden, alnını en şerefli yeri olan yüzünü secdeye koyan insanlarız. Peygamber de böyle, biz de böyleyiz. Bu manada Allah Teala'nın kullarıyız. Ve Allah Teala Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellemi ne yapıyor arkadaşlar? En Kur'an-ı Kerim'de bakın ayetlere, en böyle ona nimet verdiği, nimet bahşettiği yerlerde onu kulu olarak niteliyor. Subhanellezî esra bi abdihi. Diyor ki gece vakti kulunu Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya yürüten Allah tüm noksanlıklardan münezzehtir. Ne diyor? Kulunu. Abdihi. Bakın Kur'an-ı Kerim'de bununla ilgili birçok ayet vardır. Allah Teala'nın peygamberine böyle bir nimet verdiği, insanların onu böyle yani okuduğu zaman etkilendiği o ayetlere bakın. Allah Teala hemen orada ne kullanıyor? Abd. Kulu. Ve Nebi Aleyhisselatü Vesselam burada hemen susturuyor bu insanları. Diyor ki sakın ha şeytan sizi ne yapmasın? Yolundan çıkarmasın. Hangi konuda yoldan çıkarmasın? Bugün yani insanlara diyorsun ya Allah'tan korkun. Bak şeytan sizi yoldan çıkarabilir ya diyor, hiç zikreden adamı, namaz kılan adamı Allah şeytan yolundan çıkarır mı? Bakın Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ne yapıyor? Bu ifadeyi kullanıyor. İkinci hadis an Enes radıyallahu anh enne nasen kalu ya Resulallah. İnsanlardan bir grup geliyor Nebi Aleyhisselatü Vesselam'a diyorlar ki ya hayrana ve ibne hayrina. Ey en hayırlımız. Ey en hayırlımızın çocuğu. Soyca da en hayırlımız olan. Ve seyyidena. Ey efendimiz. Ve ibne seyyidina. Efendimizin oğlu. Nebi Aleyhisselatü Vesselam bu lafları, bu sözleri duyunca diyor ki eyyuhan nas. Ey insanlar. Kulu bi kavlikum ve la yestehviyennekumuş şeytan.
Söylediğiniz bu bazı sözleri söyleyin. Sen bizim en hayırlımız manasında. Hatta Efendimiz manasında. Ama bunu söylerken guluv aşırılığa gitmeyin. وَلَا يَسْتَهْوِيَنَّكُمُ şeytan. Ola ki şeytan sizi ne yapar? Kandırır. Dalalete düşürür. Nasıl kandırır? Şirke düşürerek. Allah'ı belli bir süre sonra Nuh kavminde olduğu gibi, Nuh Aleyhisselam'ın yaşamış olduğu toplulukta olduğu gibi o kavmi nasıl kandırdıysa sizi de kandırır. Çünkü tecrübe. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın vahiy tecrübesi var. Allah-u Teala geçmiş ümmetlerden bildiriyor. Diyor ki, değil mi? Nuh kavminden bahsederken Nuh suresinde Nuh kavmi Nuh peygambere ne diyor? وَلَا تَذَرُنَّ آلِهَتَكُمْ لَا تَذَرُنَّ آلِهَتَكُمْ وَلَا تَذَرُنَّ وَدًّا وَلَا سُوَاعَ وَلَا يَغُوثَ وَيَعُوقَ وَنَسْرَ. Sakın ha Veddi, Suva, Yağuth, Ya'uk ve Nesr'ı bırakmayın ha. İlahlarınızı bırakmayın diyorlar. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a bu bildirilmiş. Kendinden binlerce önce yıl yaşamış toplulukların şeytan tarafından nasıl kandırıldığı bildirilmiş vahiy yoluyla. Geçmiş ümmetler salih kimseleri, iyi kimseleri Allah-u Teala'ya aracı koyarak belli bir süre sonra ne hale gelmişler? Onlara ibadet eder hale gelmişler. Mekkeli müşrikler de aynı durumda. Bizler bunları ancak bizi Allah'a yakınlaştırsınlar diye ne yapıyoruz diyor? İbadette bulunuyoruz, ibadet ediyoruz diyor. Bu sebeple Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki sakın ha şeytan sizi ne yapmasın? Kandırmasın. Sakın ha şeytan sizi kandırmasın. Ene Muhammed ibn Abdülvahhab, Ene Muhammed Abdullah ve Resulü. Diyor ki Aleyhisselatü Vesselam, ben Muhammed'im, ben Abdullah'ım ve ben Allah'ın Resulüyüm. Evet, insanlığın en şereflisi, efendisi ama aynı zamanda da bir kul. Onun için kelime-i şehadeti söylerken biz, ilim ehli bunu şerh ederken çok güzel söylüyorlar. Ne diyoruz? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu. Önce abduhu diyoruz. Abduhu diyor ki ilim ehli, abdun la yu'bed. Ne demek? O kuldur, ona ibadet yapılmaz. Bunu anlatıyor Allah Resulü. Abdun la yu'bed. Bu demek. O kuldur, ona ibadet edilmez. Resulün, o Resuldür, la yu'sa. Ona isyan edilmez. Yani kelime-i şehadetin anlamı, manası bu. Kuldur, ona ibadet olunmaz. Resuldür, ona isyan edilmez, ona isyan olunmaz.
Ma uhibbu en terfa'uni fevka menzileti elleti enzeleni Allahu azze ve celle. Aleyhisselatü vesselam diyor ki o kadar açık ve seçik bir şekilde Allahu Teala'nın beni indirmiş olduğu, beni koymuş olduğu makamdan, yerden yüksek bir yere koymanızı istemiyorum. Allah Teala'nın onu koyduğu yer neresi arkadaşlar? Abduhu ve Rasuluhu. Abduhu ve Rasuluhu. Allah'ın kulu ve Resulü. Ona ibadet olunmayacak, ona isyan edilmeyecek, ona tabi olunacak. Bu hadisi de İmam Nesai rivayet etmiş. Evet. Dikkat çekilen konuları okuyalım.
1. İnsanların aşırılıktan sakındırılmaları.
Evet, Nebi Aleyhisselatü Vesselam ifade ettiğimiz üzere hayatı boyunca insanları ne yapmış? Bu aşırılıktan sakındırmış. Çok açık bir dille. Çok açık bir şekilde. Yani bu Kitab-ı Tevhid'de bunun örneklerini çok aldık arkadaşlar. Şöyle geçmiş derslere bir dönün. Kitab-ı Tevhid'i böyle bir ezberlemeye, içinde zikredilen delilleri anlamaya çalışın. Orada Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın nasıl tahzirde, nasıl uyarıda bulunduğunu görürsünüz. Evet.
2. Sen bizim seyidimizsin, efendimizsin diyenlere karşı hatırlatma olarak söylenilmesi gereken.
Evet.
3. Dile getirdikleri sözler hak olmasına rağmen Peygamberimizin onlara şeytan sizi peşine takıp guluva, aşırılığa sürüklemesin hitabı.
Yani söyledikleri sözler hak. Bunda bir problem, sıkıntı yok. Peygamber insanlığın efendisi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bunu biliyor. Ashabı da biliyor. İnsanlığın en hayırlısı. Evet. Amenna. Ama buradan şeytanın onları kandıracağını bildiği için Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki şeytan sizi peşine takıp ne yapmasın? Aşırılığa götürmesin. Ama bugün bakıyorsunuz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra açın şöyle bir kitaplar okun. Geçen size burada yani mektuplar okuduk. Medine'den getirdiğimiz mektupları, Mekke'den getirdiğimiz mektupları. Hatırlıyorsunuz değil mi? Tavafta, tavaf yaparken gözümüze iyileşti. Yere eğildik, o kağıdı aldık, açtık. Gülistan abla, Anadolu'nun bir köyünden ablamız Nebi sallallahu aleyhi ve sellem mektup yazmış. Neler diyordu o mektupta hatırlıyorsunuz değil mi? Yani Peygamberimize sen bizim efendimizsin, en hayırlısın, en hayırlımızsın demiyordu. Bundan da öte ne diyordu? Çocuğumuz yok, bize çocuk ver. Aynen bu ifadeleri. Yani cahili bu şekilde, cahilin bu şekilde söz söylemesi ne şaşırmayın arkadaşlar. Bunların hoca kisvesinde bürünmüş, hoca şeklinde gözüken cahilleri de bu şekilde. Kitap yazmışlar ve bu kitap böyle kaside olarak okunuluyor, şey yapılıyor. Ne diyorlar? Kaside-i burada. Dünya ve ahiret diyorlar senin cömertliğinin bir şeyidir diyorlar Peygamber Aleyhisselam. Yani senin cömertliğinden olmuştur.
Başka bir beyitte de diyor ki levh-i mahfuzdaki ilim, senin ilmin öyle bir ilimdir ki levh-i mahfuzdaki, yani Allah'ın katındaki ilim onun bir parçasıdır, cüzüdür. Yani Peygamber aleyhissalatü vesselam bunları duysaydı onlara ne derdi? Öyle değil mi arkadaşlar? Önünde söylenen sözler hak. Hak olmasına rağmen Peygamber aleyhissalatü vesselam aşırılığı hissedince hemen uyarıyor. Evet.
4. Beni sahip olduğum menzilden yukarı çıkartmanızı sevmem ifadesi.
Evet, Peygamber aleyhissalatü vesselam çok açık. Beni Allah Teala'nın koymuş olduğu, indirmiş olduğu yerden yukarı çıkartmanızı ne yapmam diyor aleyhissalatü vesselam? İstemem, sevmem. Evet, burada kalalım. Önümüzdeki hafta bu kitabın son babını, son bahsini okuyup bu şekilde bitirmiş olalım. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etûbü ileyk.